Merhaba Nermin abla.
Ah! Hoş geldin Ezel'cim.
Hadi anlat, kalbim duracak şimdi.
<laughs> Dur, sakin ol biraz. Rahatla önce. Sana güzel müjdeli bir haberim var.
Yoksa...
Evet bir tanem. Anneni bulduk.
İnanamıyorum buna Nermin abla, inanamıyorum. Nerede annem? Kimmiş söylesene.
Her şeyi ondan öğrenirsin. Şimdi onu arayacağız. Sonra da buluşursunuz.
Hadi hemen ara Nermin abla.
Arıyorum.
Çalıyor.
Alo.
Alo. İyi günler. Ben Nermin Kaya. Sosyal hizmetlerden arıyorum. Kurumumuza yaptığınız başvuru neticesiyle ilgili aramıştım.
Buyurun.
Sizin verdiğiniz tarihte yetimhaneye bırakılan kız çocuğu bulundu. Yani kızınızı bulduk. Anlayamadım.
Yanılıyorsunuz. Yanlış bilgiye ulaşmışsınız sanırım. Ben kızımı buldum. Yavrum. Güzel kızım benim.
Ne oldu Nermin abla? Söylesene, neyin var?
Biz sanırım yanlış bir değerlendirme yapmışız Ezel'cim.
Nasıl yani? Ne dedi sana? Ne söyledi Nermin abla?
Kadın kızını bulduğunu söyledi. Seni de boşu boşuna umutlandırdık. Ne olur Ezel, affet beni. Tarihler örtüşünce tüm bilgiler birbirini tutuyordu oysa. Ezel? Canım? İyi misin? Ezel. Ezel! Ezel!
Kadın kız, kadın söyle, söyle. Kadın kız, kadın kız, söyle. Boş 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 boş.
Ezel! Ezel!